Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Solar Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün yanımda Kaan var.
Merhaba, ben Kaan.
<laughs>
Şimdi
Siz yokken ee, şurada bir dakika dur, şuraları göstereyim. Burayı zaten ayrı bir anlatacağım şimdi. Şurada kapı girişleri yaptık arkadaşlar. İki tane kapı girişimiz var artık. Ee, dünyaya geçerken sorun oluyordu. Sürekli yaratık çıkıyordu yukarı. Ben de böyle bir sorun olmasın diye kapı craftlayıp oraya koydum. Ayrıyetten şöyle küçük bir sorun oldu. Kaan buraya çıkmak için bayağı bir cobblestone kasmıştı. Yaklaşık dört stack. dört stack'in bir stack'i az önce düştü.
hani
Ben videodaydım aslında. Fakat e, video belli bir yerden sonra koptu. Eğer Adobe Premiere'de şu an orayı koyabilirsem sağ üstte göstereceğim. Şuraya çıktım. Kahverengi wool'u aldım. Hatta dikkat ederseniz iron'lar tam gözükmüyor. Bu aslında bir yıldızdı ve dört tane iron duruyor şu anda orada. iki, dört, beş, hayır beş taneymiş. Ee, şuraya düşerek öldüm. Tam şuraya. Ve hepsi gitti.
itemler de uzay boşluğuna gitti.
Evet. Ve şu anda ne yapacağımızı tam bilmiyoruz. Oraya gitmekten tam yana değilim. En iyisi Kaan şuraya gidelim. En azından materyal kasarız. Ben de o sırada hemen şöyle gideyim. Kazmamı kılıcımı tekrardan yapayım geleyim.
Tamam.
Tamam.
Bekleyeyim mi ben buradan?
Ya sen yol yapmaya devam et ya. Sorun yok benim için.
Tamam.
Tamamdır.
Sen Windows onu kuracaksın mı?
Ben yok. Niye ki?
Niye? Güzel. Ben kurdum bak.
Abi bir şimdi şöyle bir şey var. Windows sekizi kurduk. Yani Windows sekiz ben hiç kullanmadım aslında ama Windows sekiz çıktı. Herkes kurdu falan böyle. Ee, bu arada neden benim sürekli boğazım kuruyor? Neyse. Windows sekiz çıktı. Herkes kurdu. Yani aşağı yukarı böyle oyun oynayan ya da ne bileyim Windows'la ilgilenen herkes kurdu bunu. Sonra işte asıl olay o zaman başladı. Bazı donanımlar, özellikle bunlar ekran kartı olur, anakart olur ya da ne bileyim başka ne vardır böyle bilgisayarda çok kullanılan bir aygıt.
Ses.
Ses kartı olur işte. Ya çoğu bug'lı çıktı. Neden diyeceksin? Adamlar yeni sürüme uygun yapamadılar ve aşırı derecede optimizasyon sorunu oldu. Bazı oyunlarda işte kasmalar olur, şeyler olur. Windows sekiz aşağı yukarı adam gibi ne zaman çıktı? Yani ne bileyim abi, sürekli gelen update'lerle düzeltmeye çalışıyorlar. Hala bile adam gibi böyle Windows yedi kadar ya da ne bileyim bir efsane Windows X P gibi e, eksiksiz yapamadılar. Bu yüzden ben Windows onu önermiyorum abi.
Ama ben, ben beğendim valla, kullanıyorum.
Yani e, şimdi şöyle bir şey var. Bildiğim kadarıyla F P S düşüşü varmış oyunlarda. Özellikle G T A gibi oyunlarda yaklaşık on beş yirmi F P S'lik bir düşüşü varmış.
Daha ben tam kurmadım şey.
on beş yirmi F P S çok büyük çünkü yani altmış F P S net oynadığını düşünürsek rahat olarak kırk F P S'te oynuyorsun ki kırk F P S bir de video.
Hani bir de video.
Ya sana şöyle söyleyeyim, ee, ben altmış F P S'ten aşağısını kasıyor gibi algılıyorum oyunlarda. Yani benim için oyunların kasması altmış F P S altı. altmış F P S vermiyorsa ha.
Şeye vardım. Sarı adaya.
Anlamadım.
Şeye vardım adaya. Şu. Ne adası bu?
Tamam tamam.
Ay ne adası lan?
Geliyorum ben.
Şey.
Ya tamam tamam ben geldim.
Uzay.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, mesela ben altmış F P S'ten aşağısında benim için oyun kasıyormuş gibi geliyor dediğim gibi. Bu yüzden abi açıkçası benim gibi böyle F P S manyakları olur ya da ne...
Lav var lan lan.
Sakin ol oğlum. Şöyle.
Bu işte bak.
Gel. Gel. Benim gibi böyle performans manyağısınız ya da ne bileyim sürekli oyunları efekt için oynuyorsanız, işte hani efekt için oynamak nedir mesela? Oyunu ben ultra'da oynama hastasıyım, öyle söyleyeyim. Özellikle böyle çok sistem isteyen oyunlarda. Mesela ne olur? G T A olur, işte Call of Duty olur, işte C S G O olur. Yani bu yüzden abi önermiyorum ben Windows onu. Ki ben indirmedim şahsen. Gel, burada spawner var.
Tamam. Bırakma onu.
Ben kırdım bile.
Tamam. Gelin mi?
Yalnız burada bayağı bir şey var. Hmm, ne bileyim spawner var. Hatırlıyorum ben bu adayı. Burada bayağı bir spawner var.
Duvarların arkasında mı?
Aa, beni görmedi. Kaan, doğru ol-, doğru olan şeyi bulmalıyız. Spawner'ı bulmalıyız. Abi.
Kardeş oha.
Ne?
Işınlandın lan.
Biliyorum sen de ışınlandın. Gel.
Lav oldu o zaman.
Şimdi abi. Şuradalar galiba. Arkadaşlar geri döndük. Küçük bir sorun oldu. Ee, Skype çöktü. Daha doğrusu düştü diyelim. Ondan sonrasında da işte anca böyle olabildik. Tabii siz anlamayacaksınız ama kaç dakika sürdüğünü.
Şu lav niye düşmüyor?
Onu galiba editle alakalı o. Onu ben de fark ettim. Ya da dur. Bak şuraya blok koyduğum anda düşmeye başlayacak lavlar. Büyük ihtimalle. Yo, düşmedi.
Yine düşmüyor. Belki taşla alakalıdır.
Abi.
Şu düşüyor. Kardeş bu ne?
Yo, bitti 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 bitti. Tamam, sakin.
Düşüşe for.
Tamam gel. Şimdi abi.
Ne güzel düşüştü lan.
Abi doğru odayı bulana kadar bayağı bir dolaşmalıyız. Çünkü bir tane oda var.
Oradan mı chest var?
Yani o ya birçok oda var ama doğru chest sadece bir tane odada.
O zaman ben de kazayım şöyle.
Ses kasmam lazım ya. Üstümüzdeler mi lan acaba?
Aşağıda da olabilir bence.
Aa evet. Aşağıdalar, aşağıda. Buldum ben.
Tamam geliyorum. Allah!
Atlamasaydın keşke. Doğru oda burası, evet.
Atla. Hop. Hop. Spawnları kır.
Bana vurma.
Tamam. Yeşil wool'u aldım ben. Lime daha doğrusu. Çık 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 gel. Zıpla sürekli.
Sen çık. Oh.
Gel. <laughs> Lan.
<laughs>
Tamam abi, adayı delik deşik ettik ama sonunda çıkabildik.
Neredesin?
Yukarı çıkıyorum ben. Ya da geri geldim. Sen sen gelmeden gitmem ben. Gel. Kankam benim. Tamam. Şimdi şöyle kötü bir sorunumuz var Kaan'cığım. Ee, yollar şu anda kaplı. Yani kaplı dediğim yolları tutmuş. Creeper'lar var, yaratıklar var.
Evet, iki kalbim var.
Ee, benim bayağı kalbim var ama şimdi şöyle bir şey var. Aslında şuraya da gidebiliriz. Ama şimdi bir dakika. Abi şu adadaki chest nerede? Bedrock'tan yapılan adanın nerede olabilir chest'i?
Göremiyorum ben.
Yan arkada falandır belki. Şuranın arkasında. Neyse. Ee, ne yapalım o zaman abi? Şuraya gidelim diyeceğim de. Yo, oraya gitme.
Biz olmasını bekleyek.
Gündüz olmasını bekleyemeyiz. Süre kaybı olur.
E, ne yapacağız? Yolda ölürüz. Bir yerlere gideceğiz bunu. Başka yol yapıp.
Ben Bedrock adasına gidiyorum şu anda.
Tamam.
Hadi bakalım. Ya aslında time set de çekebiliriz ama öyle hileye kaçar ya. Boş ver.
Tamam.
Tamam abi dur şimdi. Geldik sayılır. Yakınmış Allah'tan. Bir de tam üstüne atlayayım ki daha az canım gitsin.
Valla ben atladığım gibi ölürüm. İki kalbim var.
Ben de ölebilirim muhtemelen. Aynen ben de ölebilirim.
Atayım bir de.
<laughs> Hayır atlama atlama. Keşke su olsa yanımızda.
Senin kaç kalbin vardı?
Benim kaç kalbim var? Bir dakika bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yo yedi buçuk.
Sen ölmen ya. Atlasın.
Kanka emin olamıyorum. O yüzden atlamayacağım. Ya da ya da atlayayım lan.
Ben atlayayım.
Tamam ölmedim. Dur. Abi.
Ne diyorum?
The Black Wool is on Satürn'ün altında mı diyor. Sen salak mısın bro diyor. Siyah wool Satürn'ün altında diyor. Ne ayak? Ya da dur lan bunun altında. Bunun altında ya. Adamlar bunun altına chest...
Altına nasıl gideceğiz?
Ne?
Altına nasıl gideceğiz? Dolanacağız mı?
Altında abi, bildiğin altında.
Ya, su olması lazım bence.
Evet.
Ben kill çekeyim mi? He? Gidip su alayım.
Dur bir dakika kanka.
Ulaş.
Al gel, al gel, tamam kill çek.
Şuraya atlayayım öleceğim.
Tamam.
Chest'te var mıydı?
Yıldızlar da bayağı güzel duruyor.
Ha,
Keşke şeyim olsa, shader'ım olsa. bir nokta sekiz için Optifine ile birlikte shader yok çünkü. Optifine'ı sırf camların görünümü için kuruyorum.
Ha, T P at.
Çok güzel duruyor. Oha, şurada elmas adası var.
Neredesin? Atıyorum T P var. Düşmeyeyim.
At at. Ver abi suyu sen bana. Şu wool'ları sen al. Ölürsem Allah'tan o wool'lar gitmesin. Bir daha giremem yani, kasamam.
Oradan benim itemleri alayım. Yukarı nasıl çıkılıyor? Kardeş bu nasıl yol lan?
Abi tam şerefsiz ya. Yemin ederim tam şerefsiz. Dünyanın şey gezegenin altını oymuş, tamam mı?
He, oradan giriş yapmış.
Evet.
Vay şerefsiz. Kim lan bunu yapan? Çekik Skype'ın suyu.
Bu çocuğu. <laughs>
Ama benim kazma gitmiş. Kazma cici.
Kaan girdim galiba.
He.
Bir dakika. Şu an gelebilirsin istiyorsan sudan.
Su nerede?
Ya bak işte adanın şeylerine. Oha, içeriği bir de aydınlatmış.
Kardeş ben gelmeyeceğim ya.
Kardeş gelmesen aynen.
Düşerim ben.
Ben ne yapayım biliyor musun? Ama onu da alamam ki ya. Oo, ikinci bir su lazım.
Bir daha mı su lazım?
Çünkü burada buraya çıkınca inmesi sorun olacak. En olmadı T P'lenirim ya. O kadar da şey yapmazlar herhalde.
Şu yana da fenaymış lan.
Ne?
Yan gezegen. Ne o? Cobblestone'un yeşillisi herhalde.
Kardeş geldim.
Neredesin?
Aldım. Siyah wool'u aldım. Hatta şöyle güzel bir piçlik.
İşe bak. Ne vurdun lan?
Ne var oğlum, glowstone koymuş o kadar.
Hı.
Oh.
Al eve götür.
<laughs> Abi ya. Hmm, map'i trolledim.
Lapis lazuli ada şeyi var lan gezegen.
Ee, o ada, o ada da çok sorunlu galiba. Dur, T P Kankara T P atıyorum. Attım. Suyu alayım şöyle. Oh. Tamam hadi abi. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hadi, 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 hadi.
Ben şuradan
<laughs>
çıkayım şuradan. Nereye gidiyoruz? Adaya mı?
Ne bileyim abi. Aa evet, adaya adaya pardon.
Çıktım ben yukarı.
Nasıl çıktın?
Yeşil bulut attığım bir yer var. Gel.
Ha oraya orayı diyorsan ben oraya da çıktım. Ben bak arkandayım. Ben yola çıktın sandım.
Ha.
Bak şimdi bak.
Oba place. Place'i gördün mü?
Evet, su altına gidiyordum.
Hayır oğlum. Suyu aldım, aldığım gibi şey yaptım düşmeden. Minecraft Physics.
Kardeş. Korkuyorum ben.
Niye korkuyorsun oğlum? Dümdüz yol.
Düşerim ben.
Ben şu an koşarak yürüyorum. Dur kardeş.
Baksana.
Su gelecek, dikkatli ol. Busladım.
Oğlum lav falan var burada.
Ee, yani kardeş ne? Bizde de su var.
Ölürüz.
Oh, lavın içine atladım.
Aa, aa ölüyor. Ölüyor. Lan suyu niye kapattın? <laughs> Yarım kalp. Tamam lan suyu çek. Çek suyu.
Salak ya. Manyak mısın oğlum sen?
Oğlum diyorum işte ben mumum.
Abi suyumuz gitti. Ha.
<laughs> O obsidyen.
Tamam gel. Gel ya gel.
Ya bendeki itemleri alsana sen.
Yok.
Hatta yeşil buğdu alsan yeter.
Gel gel.
Kardeş oraya nasıl geleceğim?
Herhangi bir... Ha, gel bak, gel bak, gel.
Yarım kalp.
Tamam.
Şu yeşil buğulu al.
Ya kardeş gel gel, ölmezsin.
La yarım kalp.
Oğlum ne kadar korkaksın ya.
La yarım kalp. Bak yeşil buğulu düşerse aşağı.
Hatta bekle.
Oraya niye çıkıyorsun sen? Yani ben geri çıkıyorum şuraya. Şuraya güvenli bak. Şuraya da kattım mı blok? Tamam. Oradaki chest'ten şey mi alacaksın?
Aynen.
Ne güzel çıkıyor.
Eyvallah beyler.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam beyler. Yalnız çok yoruldum.
Aynen alıp koyun alıp koyun.
Oh geldim.
Oley be.
Aldım.
Bu mu önce inecek sen mi?
Ben önce inerim tabii ki de. Mal. Minecraft bu.
Ya.
Hadi gel. Koşamıyoruz ya. Of. Hop. Dikkat et, Satürn kırmızı adaya geçerken orada bir hata yapmışız, düşebilirsin. Dikkatli ol. Ha sen yavaş geldiğin için gördüm bile onu.
<laughs>
Oha! Dünya çok güzel duruyor. Of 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 of. Karpuz da var abi. Çok güzel. Mis gibi mis.
Dört tane de chest'e kattıydım. Bir afiyet çekeriz.
Ağaçlar da çıkmış. Aynen. Aynen. Hocam müthiş ya. Kapıyı açık bırakıyorum sen geldiğin için.
Geliyorum. Kapatırım ben.
Tamam.
Oh mis gibi. Şimdi bu bölüm kaç tane wool'umuz oldu? üç wool yaptık galiba değil mi?
İki.
üç.
İki değil mi? Üç mü?
Kahverengi de var.
Ha. Yeşil nere oluyor?
O lime. Limeyi bul. Lime. Brown buraya. Black. Black şuraya. Lime de oraya. Lime lime. Salak.
Bura mı?
Evet. Gel. Tamamdır.
Bu kadar.
Bitti yani o kadar. <laughs>
Bak.
O zaman abi bir dakika. Şunu da koymadan yapamayacağım. Üzgünüm.
Ben ölüp geliyorum.
Niye ölüyorsun oğlum? Yemek var.
Yarın. Ya canım istedi.
Neyse. Ee, öyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümde bu kadar olsun o zaman. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, ayrıca bundan önceki videoları da izlemek için önceki videolar kısmından playlisti bulmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bir dakika, bir dakika dur, şu an bay bay değil, şunu koymalıyım.
Bay bay.
Ve bay bay. Bay bay de.
Güle güle.
Bay bay.